Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte kargo simülatör oynayacağız. Şu ilk yazıyı şey yapmayın, net, net falan yazıyor ya, A C market nokta net yazıyor ya. Bunu şey yapmayın, kargo simülatör iki oynayacağız arkadaşlar. Türkiye içinde olacak. Ee, şimdiden daha girmeden abone olursanız, like atarsanız çok mutlu olurum. Eğer ki e, kaç like'da yeni bir video gelsin? Her iki like'da yeni video gelecek. Bakalım iki like olduğunda yeni video ne zaman gelecek? Hadi bakalım girelim. Hemen girip geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi böyle ilk ekranlarınız. Böyle basıyorsunuz. Yani şuraya. Böyle basıyorsunuz. Başlamak istiyorum. Şuradan dili ayarlarını, soru işareti otomatik ayarlarını. Böyle bir oyun. Mesela bakın bakalım. Ben Kastamonu'dan Şırnak'a gideceğim. Evet be. Ben dilini yükledim. Arkadaşlar yeni zaman gidiyorum şu an arkadaşlar. Devam edelim bakalım. Biraz sesini açayım, ses duyayım. Evet. Aa, ses yok. Evet. Az önce bilerek konuşmadım arkadaşlar. Mesela bakın. Böyle diyor, konuşmak değil, böyle diyor. İşte yani siz şurada sağ üstte harita var arkadaşlar. Oraya bakmasanız bile hmm, bu kırmızı ışık ihlali, bakın bakın ihlal. Tek oynadığınızda arabalar da çıkıyor. Multiplayer yeri de var. Böyle götürüyorum işte aracı. Böyle. İlk de zaten Ankara'da başlıyoruz arkadaşlar. Ee, yorumlara yazmayı unutmayın. Eğer ki yorumlar açık olursa. Ee, canlı yayın açmamı istiyorsanız yani. Yorumlara yazmayı unutmayın da. Yani bir kişi yorum atar atmaz. Bunun için hemen canlı yayın açacağım. Canlı yayında birlikte oynarız arkadaşlar. Şöyle hatta ben size şöyle şuna bastım işte. Durmuyor bu arada arkadaşlar. Bakın bildiğiniz yani Türkiye haritası. Sadece galiba bir tık daha farklı eskisi gibi galiba.
Bu arkadaşlar. Arkadaşlar şurada multiplayer yeri var. Mesela multiplayer'e girdiğinizde room I D var. Burada sizin I D'niz yazıyor. Arkadaşlarınızla girmek için. Arkadaşlar multiplayer'e basıyor şimdi. Join'e basıyor. Sonra I D geliyor şuradaki. Böyle arkadaşlar. Mesela isterseniz şuradan ee, hileli yüklemeyecekler için ben hileli yükledim. Çok yavaş gidiyor en başta. Buna basıyorsunuz arkadaşlar. Kapat. Buna basıyorsunuz. İsterseniz yükünüzü bırakabiliyorsunuz. Şuradan tam olarak şuradan şey ayarlamalısınız. Ee, neydi? Adını unutmuşum bak. Hmm. Ha, araba, arabanıza modifiye seçiyorsunuz arkadaşlar. Ve ayarlar var zaten en sonunda. Buradan nasıl direksiyon kullanacağınızı seçiyorsunuz. Direksiyon kullanım büyüklüğü, pardon pardon. Bu kez auto'du mesela. Trafik yoğunluğu, yol, yoğun, orta, gündüz, hep gündüz yapalım. Görüş mesafesi de düşük yapabilirsiniz, orta yapabilirsiniz. Açık kapalı. Buradan buradan seçiyoruz. Bu kadar. Devam edelim. Ben şimdi e, abimle oynadığımız için birlikte gidiyorsak bizden geri dönelim. Böyle bir oyun arkadaşlar. Biliyorum bu videomuz kısa oldu ama yapacak bir şey yok. Eğer ki bir on abone olduğumuzda uzun videolar belki gelir. Yok. on abone değil de elli abone falan. elli abone bir olan bir güzel. elli abone olduğumuzda direkt. Bak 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 bak. Aha. Bas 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 bas. Aşağıda şeyler var bu arada. Oo dayı. Bakın şimdi size bir şey göstereyim. Şu üstte ok var bir tane, görmüşsünüzdür belki. Kaç kilometre kaldığını falan söylüyor. Ee, kaç T L verdiğini söylüyor. Altında da şöyle bir yerde bulabilirsek. Çarptık arabayı da.
Hoppa. Bakın şuradan durduruyoruz. Mesela bende yumuşak süspansiyon var. Heh, dur. Bak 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 bak, görüyor musun? Kalkıyor. Veya arka öyle, öyle, öyle aşağı istiyorsanız. Şöyle şu an var ya. Şöyle bir şurada kapatırız. Heh. Şimdi şurada zaten şey yazıyor. Ya şey yazıyor diyor ya. Benzin deposu ne kadar kaldı getiriyor. Burası haritaya basıyoruz işte. Oradan dönüşte falan çıkıyoruz. Burası zaten mesela içeriği falan. İçerisi böyle. Dıştan bakış. İçeriden bakış. Dıştan bakış. Türkiye ve Azerbaycan. Sonra şurada kaç para olduğunu, kaç paranız olduğu yazıyor. Kaç ton aldınız yazıyor. Sonra kaç kilometre kaldığınız yazıyor. Burada da kaç T L alacağınız yazıyor. Bu kadar. Burada ileri geri yapıyoruz. Nasıl kaydırıyoruz? Bu kadar. Burada da şey var işte. Mesela sonra sonra. Ee, şurada zaten Allah dur. Şurada şey var. Işık. Şurada içerisi ışık var. Şöyle şöyle mavi yaptım ben. Dışarısı ışık da böyle. Hmm. Şuradan mı ışık geliyor? Şu ne işe yarıyor diye soranlar olur. Şuradaki ne işe yarıyor diye soranlar olur. Şu ne işe yarıyor diye soranlar olursa diye söylüyorum. Ee, bu nasıl desek? Hmm. Mesela iki yüz kilometreyle mi gidiyoruz? Hep iki yüz kilometreyle gitmek istiyorsanız ona basıyoruz, gidiyoruz. Bu kadar. Şimdi bu kadardı. Abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Bye bye.